Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve ben Bibi değilim. Bugün sizlerle birlikte bir taktik göstereceğim arkadaşlar size. Tabi eğer ilk önce arkadaşlar Jessie'niz max'a ve her şeyi varsa hiper şarjı falan soygun modunu seçiyorsunuz. Yani belki de hepiniz, benim Jessie max, hatta benim Sünger Bob kostümüm de var galiba. Ama bu hiç korkunç değil. Bana korkunç kostüm lazım yani bunun gibi. İşte şunu alalım ya. Bunu zaten almışım ki ben, bak. Bu neymiş? Dost hayvanının gücü %25 artar işte. Ben hepsini zaten tamamladım. Full tarete bastım işte. İşte kürelerinin menzili falan. Bayağı bastım. Şeyliği alıyorsunuz. Ben en son hiç kaybetmeden 15 tane maç kazandım. Şöyle savaş günlüğümden de göstereyim. Bunu boş verin, o savaş topu. Ama bunlar hep Bibi ile oynadım ya. Bunlar hep ben Bibi ile kazanmışım. Bibi, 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 Mortis. Ha bak şimdi geldik bak. Jesse, Zafer, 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 Zafer. Hiç kaybetmedim. Şimdi devam ediyoruz. Bugünkü amacım yine kaybetmeden 30 seri yapmak. İnşallah yapabiliriz. Bir de işte bu taktiği göstermek istedim de niye hiç kimse oynamıyor ya oyunu. Hadi bir kişi. Allah'a çok şükür. Hiper şarj ultiyi bastığım an. Aa, çak var. Çuk. Oğlum bir şey değil mi bu karakter? O ne lan? Şu ne? Ne bileyim ben. O şimdi bizim kasaya şey atacak. Oyuna şöyle bir sinir basalım hemen. Hemen. Kazandık arkadaşlar maçı. Ben video kaydını açmayı unutmuşum. Ama o maçı kazandık. Çok fena. Şimdi devam ediyoruz. 30 zafere çıkabilecek miyiz? Yani bu videoda bazen yani böyle %50'ye artık 25'e düştüğünde kasalarının canını kesebilirim. En son tabi zaferleri göstereceğim de. Yani ne olacak biliyor musun? %50'ye falan düştüler. Bizim kasa hiç vuramadılar. Ben size direkt diğer maça gösteririm. Bu maç artık oynamayız. Bir şey diyeyim mi? Biz bunları kolay yeneriz. Pek bir şey başarabilir. Icardi oynasana. Ben de emoji basayım, durun. Mortin sahip olmasın. Şöyle vuralım. <laughs> Hiçbir işe yaramadı lan. Bir de ben niye yavaşladım ya? Buff. Buff yüzünden. Kanka bak şu bul kuleye yaklaşmasın. Bak ya. Bazen duruma göre savunmaya da kurabiliyorum. Tareti. Gelme lan. Bu noob. Ya bak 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 3000 can oğlum, bu daha birinci seviye. Bak ya. Oğlum her yerden saldırıyorlar. Tabi bizim takımın umurunda mı? Değil tabi. Şuna bir taret kurayım ben. Taretim hallet onu. Taret hayır. Uy, taret gördü. Helal lan sana taret. Şöyle. Siz ne yapıyorsunuz ya, oraya taret kurdum. Orada taret geleni geçen tarar. Biz daha çok vurmuşuz. Ben size direkt diğer maça aktarayım yani. Bu maç bitti zaten. Al bakalım.
Çok iyi ya. Diğer maç. Video kaybını bilerek kapatmadım ya. Görün diye taktiği. Evet, sıradaki. Bunlar kim ya oğlum? Bu şey değil mi? Bu dünyası olanlardan korkmayın. Sadece aşamalı da böyle ne bileyim. Baya böyle aşamalı çıkmışlardan korkun. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Çok hasar yedik, çok. Hiç yemememiz gereken bir hasar yedik. Taret tara taretim. Ama dur, telafisini yapacağız. Gir lan. Gir, ne olacaksa olsun artık gir. Gir. Hadi taretim. Aslanım benim taret duşu. Hadi biz daha hızlıyız. İşte bu. İşte bu çok iyiydi ya. Yes. Vay vay vay. Sıradaki rakiplerimiz, gelin bakalım. Tut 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 tut. Abi bu inanılmaz bir şey ya. Şuna bak. İnanılmaz ya. Harika. Yediğimiz hasarların hiçbir önemi kalmadı. Çok iyi. Şöyle hayır ölmeyeyim ha. Kuleye vurdum. Aga Jesse harika lan. Hem kendim kuleye vurabiliyorum. Hem taretimi aşırı iyi tarıyor. Oha vallahi vuruyoruz yine. O Frank eyvah. Bir de aksesuar basalım yoksa çok vuracak. Ha, bitti zaten. Dur internet. Koydum tareti. Görüyor mu oradan kuleyi? Hadi lan taret ya. Görmüyor mu? Görüyor mu? Görüyor işte bu. O bir daha ultim doldu. Oh. <laughs> Oh. Ya, bu maç burada bitmiştir. Haydi aksesuar basamadım da zaten bir maç bitti artık. Taret tara aslanım benim. Neyse diğer maça. Yine rahat yeneceğimiz bir maç. Eyvah. Eyvah. Vallahi eyvah. Jesse 6600 canın yoktur senin ya, değil mi? Hiper şarjın yoktur herhalde. İnşallah yani. Aa vurdum. Aa bu Nita'ymış. Jesse değilmiş. Oy. Eyvah eyvah. Jesse inşallah kitlemez. Hiç de kolay olmayacak bu maç. Ama Barley'i yakaladım. Bak Barley'i nasıl yakaladım ama. Bak Nita ulti basacak. Geliyor. Bastırtmamamız lazım. Basma. Hayır eyvah. Hayır. Uy, çok iyi kurtulduk. Ama şimdi sıra bizde.
Sen şimdi nane yemedin mi? Sonuç? Ne sonuç? Sonuç ne? Aa, aa, aa. Birazdan aksesuar basacağım. Bas aksesuarı. Abo, abo. Hadi daha kutumuz sayılmaz zaten. Hadi bir daha taret dol artık. Dol artık ya. Dolmadı. Kaç canı var lan Jesse'nin? Neyse bu maçı zaten buradan alamazlar. Bir tane Star Daisy verdiler. Evet, hiçbir şey çıkmadı. İşte bak bu maç harbiden basit geçer. Emz biraz zorlar. Colette de pek bir şey yapamaz gibi. Şu Frank'i hallettik mi ben direkt hiper ultiyi basar alırım. Dynamike hıyar mısın? Ben de emoji basayım bari. <laughs> Bir de benim üstüme basıyor. Aha geliyorlar. Mesela Jessie'ye karşı asla böyle bir arada durulmaması gerekiyor. İkinize birden çak diye çakarım. Frank senin alanın normalde o kadar yok ama eyvah eyvah. Edgar nereye saldırıyorsun ya? Şu an adamlar atak yapıyor. Edgar gidiyor saldırmaya. Şu an ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ulti kasacaksınız. Sonra gireceksiniz. Ama daha tam döveyim ya. Sizi döveyim ben. Şuraya hiperli ultiyi bas, aksesuar bas. Sonra git savunmaya yardım et. Benim bayağı iyi taradım ha. Ama neredeyse gitti zaten bizim şey ya. Edgar vur artık vur. Bitti gitti zaten. Frank halletti. Ya hayır. Oğlum öyle bir taret kurdum ki vallahi. Hadi. Ultim yok. Vur. Vur. Abo. Çok yakındı ha. Sıradaki rakiplerimiz. Bak o Chuck var ya, hiç güven vermiyor bana ya. Çok vuruyor Chuck. Bir de bizim takıma bak, ezikler takımı. Bir de emoji basıyor ya. Ben emoji basmıyorum kanka. Ha bak direkt basacak bir de ya. Çak oğlu Çak. Bak bir arada duruyorlar. Jessie'ye karşı yapılmaması gereken kuraldır altın. Yapma. Hayır yapacak. Kulemize atacak. Pardon işte kasamıza ya, ne kulemize. Clash Royale'e alışmış. Pardon. Şuna bir tane daha vurdu gebersin. Bir dakika hiper dolur mu? Dolar mı? Hadi. Hadi. Helal lan sana Çak. Hayır. Bas. Bas. Hu hu hu. Gidiyor kule gidiyor. Haberiniz olsun yani. O yüzden söyledim. <laughs> Abo bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi inanılmaz. Harika ya. Sen şimdi nane yemedin mi? Oh, benim taret hala tarıyor. Benim taret hala mı vuruyor? Benim tareti gebertebilmişler mi? Bir daha bir daha bir daha kuralım hadi. Hadi. Dur bas. Ah bir şey yaramayacak da. 6 canı kaldı zaten ya, alırız. Hadi görüşürüz diğer maça. Komşu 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 komşu.
Komşu komşu komşu. Evet. Sıradaki maç mı? <laughs> Kendimce komşu komşu şarkı söylüyorum ya. Ama değişik. Bak diyorum ki komşu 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 komşu, ben kaçayım sen kovala komşu. Helal lan sana. Çak kulesinin yanında durdu. Benim vurduklarım kuleye de gitti bak. 95'e indi. Eyvah. Nani hayır hayır. Çok vuruyor, çok vuruyor Nani ya. Nani vurma ya. Evet, Dynamike izliyoruz. Helal olsun. Oh, bir taret lazım. Valla nereye kuracağım ama? Taret kurmadan savunursam. Eyvah. Gitti gitti. Taret bas. Aksesuar bas, bir şey yap. Uy taret. Taret hayır. Ya çak. Hıyar. Ya Nani geber artık ya. Üf. Allah'ım yarabbim. Benim artık girmem lazım. Beklediğimiz sürece hep onlar saldıracak. Hadi. Dol. Hadi daha bitmedi, daha bitmedi. Savunma. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır ya. Of. Hayır ya. Neyse, video böyle bitmesin. Başka bir seri daha yapmaya çalışacağım. Bu arada maçları da göstereyim size. Of bakın, Zaf birinci maç 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da ne? 7 maç mı kazanmışız? Çok az kazanmışız. Sadece 7 maç kazanmışız ama iyi gidiyorduk bayağı ya. Burada zaten benim en fazla kazanma serim 36 ile Kenji'ymiş. Of. Of. Yeni seriyi kimle yapsak? Of. Galiba bu dostumla yapabilirim. Ulan neden böyle oldu ya? Çok iyi gitmiştik be. Of. Of. Ha, bu arada göstereyim, benim en çok kupam Edgar. 1000 kupa. Da.
Ne kassak ya? Zaten serisi olan biri yok. Kenji. Kasılır mı? Kasılır ha. Brawl Hockey'de Kenji kasalım. Ben başlıyorum kasmaya. Bir seri değil de birini kasalım. Kimi kasalım? Birini 1000 kupa yapmaya çalışalım. <laughs> Ve galiba o isim. Hayır ya. Eyvah. Hayır. Mortis'e ya da geç 1000 kupa yapmaya çalışacağız. Çok zor olacak. Aşırı zor olacak. Şimdi Mortis'i bunu alırsak büyük ihtimalle çok oynayamayız. Yok lan, nasıl bunu oynarız en iyi. Hiç bilmiyorum var ya, kazanabileceğiz mi? Jesse'yle de bayağı iyi gitmiştik. De işte rakipler aşırı zor gelecek. Bu kadar az geldiğine şükredelim. Alıp vurmayı deneyeceğim. Vurdum. Sıkıntı yok. Ah, öldüm. Eskisi kadar pro değilim, çaresizlik. Ama bizim Spike iyi oynuyor ha. Hadi. Değil mi lan? Döndü top derken dur. Hop. Yokum. Ay, buradayım. Hop. Helal. Da eyvah. Eyvah. Oy helal lan Daryl. Ödüm koptu lan. Ödüm koptu. Hadi hadi Daryl. Daryl bayağı iyi oynuyor. Girelim. Ah, gelemedim. Oğlum çok zor. Valla ben böyle giderse tek hesaplaşma oynayacağım. Hayır. Hayır ya. Hadi. Ah! Nasıl sekmiyor ya? Spike. Spike. Olduğu taraftan niye atıyorsun? Spike. Spike koşuyorum. Ya Spike ters yönlü ya. Hiç işte bir şey yapamıyorum oğlum. Bana ne oluyor? Hiçbir şey basamıyorum. Bir şey var. Of of. Hayır ya, hiperim boşa gitti. Of. Geldi şimdi. Bu maçı çevir ya. Üf.
Allah'ım yarabbim. Aa, attık, gol attık. Hala bir şansımız var. Hala bir şansımız var. Yok değil ya ama artık yok. Oy, nasıl yetiştim lan? Koş Mortis, Mortis ya. Hayır ya. Of of. Of ya. Aga yok, Mortis de olmaz bu iş. Asla bu arada olmaz. Brock kassam pro değilim. Oy. Bu olur ha. Başlayalım da. Bayağı iyi kasarım ha Colt'la. Bak bana bulaşma Rico. Bu arada max seviye Rico. Al işte. Bu arada şimdi bir şey diyeceğim. Belki birçoğunuz önemsemiyordur da. Bir karakter kasacaksanız ilk önce onu maxlayın. Mesela Max Colt'la birinci seviye Colt'un bayağı arasında fark var. Mesela ben 7. seviye Crow yaptım, bana yeter ya kanka. 11'e ne gerek var demeyin. Vallahi çok şey seviye farkı var. Ondan sonra ben buradan bir kaçabilir miyim? Şöyle bir dur Shelly. Mermi yerine kanka. Kanka ben aksesuar bastım ama galiba basmadım ya. Şöyle bir geberir misin? Allah'ım yarabbim. Adam bana gebertmek adam kendisi geliyor artık beni böyle öldürse diye. Brawl Stars diyor ki yok. Sen isteyince ben olmaz. Lan oğlum Colt bir anda çıkmasaydı ben birinci olurdum ya. Neyse. Sıkıntı yok, kasmaya devam. Bir anda gizemli oldu. Aga be. Komşu, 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 komşu. Yok. Komşu, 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 komşu. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şurada bir AFK var oğlum. Hemen hemen al. Eyvah eyvah. Trunk Bey. Can şey yap. Hadi vur. Bak buff'ı var galiba yani. Arkadaşlık teklif edeyim, belki kabul eder. Sen kimin arkadaşlığını kabul etmiyorsun lan? Uy hadi. Az kesti bul. Eyvah. Ha, aynen aynen, ben de kandım ya zaten sana. Yürü git lan.
Benim bayağı bir emojim varmış lan. Hadi 5. Rakipler hiç kolay değil. Ne yapacağım? İnşallah yenilmem. Bugün bir 850'ye kadar falan kasalım. Ya böyle 750 kupayım bu arada. Şu an Colt'la. İşte bir 800-850 yaparsak yarın da bitiririz herhalde. Edgar boş boşuna gelme. Senin ultin yokken sen bir içsin. Vurduğumuz için şimdiden bize sinir oldu. Kaçalım. Abi bir tane daha. Arkadaşlık teklif ediyorum ben aynı şeyi gördüğümde de. Olmuyor. Zaten ben senin gibilerle arkadaş olmam. Birinci seviye Colt almışsın gitmişsin. Gel buraya gelsin. Gel. No no no. Hayır hayır hayır. Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Ha ha ha. Kazanırsak 800 kupayız. Ondan sonra da bırakacağım zaten. Yani daha kasmayacağım. Canım sıkıldı. Bunlar kırıyor mu? Kırmıyormuş lan. Oraya saklandığında bir şey mi? Yapmaya çalıştı. O ben ateş edeyim. Onun kutusu kırılsın. Neyse ben kaçıyorum. Oğlum her yerden ben en iyisi pusayım ya. Aha pustum buraya. Pus bekle taktiği. Biraz kutu toplayayım. Şurada kit var lan, ona yaklaşmam abi ben. Ama kutuya binip yanıma falan gelir diye ateş ediyorum. Kaç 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 kaç. O kiti öldürmüş. Miko, Som. Tutuyor. Miko. Bırak. Bırak. Ah be öldüm. Şu Frank'in 15.000 canı var. Evet, koltuğumuz 800 kupa oldu. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşürüz. Bay bay. Video like atıp abone olmayı da unutmayın. Bir de benim ne kadar çok kostümüm varmış lan koltukta. Bay bay.